Ne istiyor? Bir üretim işletmesinin Ekim ayına ilişkin gerçekleşen üretim bilgileri şöyledir. Üretilen mamul miktarı on bin adet. Buna ilişkin direkt malzeme, direkt işçilik, değişken genel üretim ve sabit genel üretim. Dolayısıyla aşağıda verilen genel yönetim giderleri, genel yönetim giderleri yirmi beş bin. Bu hiçbir işimize yaramayacak çünkü üretimle ilgisi yok. Peki ne istiyor görelim sevgili arkadaşlar. İşletme değişken maliyetleme yöntemi yerine tam maliyetleme yöntemini kullansaydı, yani bir anlamda değişkenden tama geçseydi birim başına üretim maliyetindeki değişim nasıl olurdu? Yani, yani şuradan izah edersek diyoruz ki sevgili arkadaşlar, evet dediğimiz şu, biz değişkenden tama geçtiğimizde değişim ne yönde olur diyoruz. Peki sevgili arkadaşlar, şimdi, şimdi ne ortak ne fark var onu görelim. Ve direkt ilk madde malzeme maliyeti sevgili arkadaşlar elli bin lira. Her ikisinde bu elli bin lira var. Direkt işçilik giderleri otuz beş bin, her ikisinde var. Değişken gük, değişken genel üretim giderleri on beş bin, her ikisinde var. O zaman buraya kadar ortak zaten bir fark söz konusu değil. Biz farkın nereden kaynaklandığını görelim, ona göre konuşalım. Evet, değişken maliyet yönteminde sevgili arkadaşlar dikkat. Sabit genel üretim giderleri yirmi bin T L, bir kuruş dahi yok burada. Yani, yani burası sıfır. Ancak tam maliyet yöntemi sabit genel üretim giderlerinin yüzde yüzünü alıyor. Yani yirmi bin liranın tamamını alıyor. E şimdi bunlar zaten aynı. O zaman değişkenden tama geçtiğimizde bunun maliyeti X ise bunun maliyeti yirmi bin lira daha fazla olur. Neden? Çünkü sabit yükleri aldığı için ayrıca. Çünkü tersinden söylesek değişken maliyet yönteminde sabit yükler yok, sıfır. Dolayısıyla değişkenden tama geçince yirmi bin T L sabit maliyetlerden dolayı, sabit genel üretim maliyetlerinden dolayı maliyetlerimiz artacak. Peki bu yirmi bin T L artış, toplamdaki artış. Peki birimde neye tekabül ediyor? Yani birim değişim ne yönde olacak? Birim değişim tutarı arkadaşlar. Ne yapacağız? Aynı yirmi bin lirayı kaç birim üretmişsek böleceğiz ona. İşletme kaç birim üretmiş bu dönem? Bakın on bin adet üretmiş. Dolayısıyla on bin adede böldüğümüzde evet iki T L adet. Demek ki toplamda yirmi bin artıyor iken birimde iki lira ne yapacak? Artış gösterecek. Dolayısıyla birim başına iki lira ne yapar?